Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Şimdi 761 metrekarelik küçük bir bağla sizi getiriyorum. Gönen'e 15 kilometre mesafede. İşte yolumuz burası. Hemen şuradan yukarı sapacağız. 150 metre sonra bağlımıza gideceğiz. Gönen'e 15 kilometre, köye de 1,5 kilometre mesafede 762 metrekare güzel bir bağlık. Görüyorsunuz. Yaz kış ulaşımı kolay. Suyu da var. Suyu kenarında 2-3 tane çeşme var. Onları da göstereceğim. Yerimiz biraz sonra göreceksiniz yerimizi. Evet, işte arazimize bu yoldan gidiyoruz. Arazimizin yolu burası. Resmi, tabi bu yol resmi değil. Tarla yolu, arazi yolu. Hiçbir sıkıntı yok. Gidebiliyorsunuz. İşte arazimize girdik zaten. İşte arazimiz burası. Küçük bir bağlık. İşte yerimiz burası arkadaşlar. Bağlık burası. Tertemiz bir yer. Hemen yani hiç kepçeye gerek yok. Sadece traktörle sürülecek, ekilip biçilecek. Sınırda ağaçlar var. Bakınız, meşe ağaçları var. Yolumuz burası. Hemen aşağıdan resmi kadas yoluna yaklaşık 50 metre içeri giriyorsunuz. Buradan gelip işte aracımızla tarlamıza girdik. İşte yine sınırda büyük bir meşe ağacı var, bakınız. Yine burada yine bir meşe ağacı var.
Yandaki tarla ekilip biçilmiş arkadaşlar. Bak tertemiz. Bak burası da komşu parsel. Tertemiz ekilip biçilmiş. Görüyorsunuz. İşte burası da ekilmemiş. Sadece ekilmemiş. Arazimiz düz arkadaşlar. Çok %5 bir hafif bir meyil var. Evet. Altında da yine sınırda meşe ağaçları bakınız. Çok büyük meşe ağaçları var. Bak şu dev meşe ağacı sınırda. Karşıda iki tane büyük ağaç sınırda. Sınırda birçok ağaçlar var. Yine arazimizin içinde kestane ağacı var. Meşe ağacı var. Bakınız kestane ağaçlarını görüyorsunuz. Etrafı tamamen ağaçlarla çevrili, ince uzun dikdörtgen şeklinde bir tarla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arazimizin yanında bunun gibi 2-3 tane çeşme var. 200 metre ile 300 metre yakınlarında buradan su taşıyabilirsiniz. İşte aracımızla geldik. Burada bir çeşmemiz var. Bol miktarda akıyor. Bizim arazimizde hemen şu yukarıda. Yani çeşmeye mesafesi 200-250 metre mesafede yalnız. Onu söyleyeyim. Ha, içinde kuyu yaparsanız kendi suyunu da bulabilirsiniz.